Perem Müzesi'ndeki Yeditepe Üniversitesi ve mezunları tarafından hazırlanan Yüzleşme sergisindeyiz. Yüzleşme Profesör Doktor Markus Graf küratörlüğünde hazırlandı. Sergide birey, toplum, doğa, kent ilişkisi sorgulanıyor. Şimdi biz Yeditepe Üniversitesi olarak ve bu üniversitenin Güzel Sanatlar Fakültesi olarak tabii ki biz hem bilim hem sanat ve kültür ile ilgileniyoruz, uğraşıyoruz ve dolayısıyla yani bir eğitim kurumu olarak bizim ana görevimiz aslında bilgi üretmek ve bilgi paylaşmak. Tabii ki bu bağlamda Güzel Sanatlar Fakültesi olarak sanat ve kültürünün bilgi üretimi ve paylaşımı çok önemsiyoruz. Çünkü bu alternatif bir, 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 bir üretim alanı diyebilirsiniz. Bu yüzden yeni bilgi üretmeden önce eski bilgilerle yüzleşmek lazım. Çünkü yeni bir şey yaratmak istiyorsun işte bu eski durumu anlayıp onu değerlendirip ve onun yenisini ya da daha iyisini ancak yüzleşerek yaratabilirsiniz. Bu yüzleşme kavram aslında oradan kaynaklanıyor. Aslında günümüzü günümüze bakıp ama günümüzden geleceği nasıl daha iyi bir yarın kuracağımız aslında bugün karar vermemiz gerekiyor ve bu bağlamda işte eğitim, bilim ve sanat ve kültür ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyoruz ve bu yüzleşme kavram aslında oradan kaynaklanıyor. Ve bu sergide biz bu bağlamda kendi eğitimimizle ya da genel olarak sanat ve kültür eğitimiyle yüzleşiyoruz. aynı zamanda sanat ve kültürünün güncel durumu ile yüzleşiyoruz. Çünkü burada öğrenciler yanı sıra mezun olan ve çoktan başarılı profesyonel sanatçılar ve tasarımcıları görebiliyorsunuz. Bu yüzden bu sergide ikinci olarak aslında sanat ve kültür dünyasının yansıtması ve yüzleşmesini olarak değerlendirebiliriz. Yedi senedir mağaracılık sporuyla ilgileniyorum. Mağaranın derinliklerine dalıyorum. işleri yapıyoruz. 500 metre, 1000 metre ipin ipinişleri. Ve o gezilerin, o mağaraların ben de bıraktı etkiyi, ben de noktalama tekniğiyle yapıyorum. Pera Müzesi'nde yer aldığım için, bu sergide yer aldığım için gerçekten çok mutlu ve gururluyum açıkçası. Hep Pera gezerken benim de bir eserimin en azından bu sergilerde yer almasını istiyordum ve isteğim gerçek oldu. Ortak özelliği Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu olan sanatçıların sergisi gibi tasarlandı ve çok disiplinli tasarlandı. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünün gastroartoloji konsantrasyon çalışmasının ürünleri var. Tiyatro bölümünün çalışmaları var. Resim bölümü, plasyantlar ve resim bölümü, moda tekstil tasarımı, grafik tasarımı, kültür ve sanat yönetimi bölümüne ait çıktılar var bu sergide. Mottamız sanatçı gibi düşünmek. Sanatçı gibi düşündüğümüzde bu söylemiş olduğum programlara ait çalışmalar tek başına bakıldığında bu sanat eserimi diye sorulabilir ama yan yana geldiğinde hepsi bütün oluşumun kendisi sanatsal bir oluşum olduğu için birbirlerini tamamlayan ve birbirlerine yeni anlamlar yükleyen ve yeni bir okuma önermesi sunan bir sergi gerçekleşti. Yeditepe Üniversitesi öğrencileri ve mezunları tarafından hazırlanan yüzleşme sergisini 24 Ekim'e kadar ziyaret edebilirsiniz.